Daha tehlikeli bir hale mi geliyor? Yani Ferit annesini benim için hapse attırdı. Sen farkında mısın bunun Çınar?
Senin için mi? Sen bu adamın saçmalıklarından etkilenmeye mi başladın Yasemin?
Yani Emel hapse girdi diye karalar bağlayacak değilim herhalde. Ama tabii senin yemek arkadaşın. Seni üzmüştür.
Saçmalama lütfen.
Neden çıktın o kadınla yemeğe Çınar?
Sen Ferit'le bu saçma evliliğe neden devam ediyorsan ben de o yüzden çıktım.
Benim niyetim belli Çınar.
Benimki de belli.
Bana hiç öyle gelmiyor ama.
Bak Yasemin, o adam senin için bir şeyler yaptıkça farkında olsan da olmasan da o herife karşı borçlanıyorsun. Onun istediği gibi davranmadığın gün sana karşı büyük bir öfke duyacak. Seni nankörlükle suçlayacak. Bu adam normal biri değil. Normal biri böyle davranmaz.
Nasıl davranır normal bir Çınar? Hı? Nasıl davranır yani? Ailemin en büyük düşmanıyla romantik bir yemeğe mi çıkar normal biri? Nasıl davranır? Sen o kadınla yemeklere çıkıp ona çiçekler yollarken Ferit o kadını hapse gönderdi.
Handan, ne oldu? Bir garipsin. Yasemin'le mi tartıştın yoksa?
Çok belli ediyorum değil mi abla?
Duygularını saklayabilen biri değilsin diyelim. İstersen konuşabiliriz. Yardım edebileceğim bir şey varsa seve seve, lütfen çekinme.
Sağ ol abla, biliyorum. Ama senin derdin sana yeter zaten. Bir de benimkileri yüklenme. Abartılacak bir şey yok zaten. Abla benim biraz hava almam lazım. Çok gecikmem olur mu? Mehmet neredesin? Sana ihtiyacım var.
Arkana bakman yeterli.
Ne?
Kalp kalbe karşıymış öyle değil mi? Hı?
<laughs> Evet. Yürüyelim mi biraz?
Olur tabii. Yürüyelim.
Ya bu adam dengesiz, görmüyor musun? Ne yaptığı, neden yaptığı belli değil. Ben bu heriften her türlü kötülüğü beklerim.
Çınar sen kimseyi sevmedin mi?
Bu sevgi değil.
Sen hiç sevdiğin biri için gözünü karartmadın mı mesela? Yapmayacağın şeyleri yapmadın mı sevdiğin biri için?
Sevgi böyle hastalıklı bir şey değil Yasemin. Bu saplantı. Ne kadar erken farkına varırsan senin için o kadar iyi olur.
Çınar biz günlerdir niye Ayşe'ye ne olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz? Ha? Emel'i hapse attırmak için değil mi? E bak işte yani Ferit hepimizin yapmaya çalıştığı şeyi bir kere de yaptı. Ne kadar güzel. Yani bunun için mutlu olacağına gelmiş bana burada akıl vermeye çalışıyorsun. Ya kusura bakma ama şu anda Ferit'i kıskanıyorsun Çınar. Senin yapmaya çalıştığın şeyi onun yapmış olması canını sıkıyor resmen.
Ayşe'nin ortadan kaybolmasında Ferit'in bir parmağı yok yani. Bütün suç Emel'de, öyle mi? Ayşe'nin annesinin bakım evi masraflarını Ferit ödüyor. Neden sence?
Bilmiyorum. Yani bilmiyorum Çınar. Şu anda tek ilgilendiğim şey ailemi parçalamaya çalışan bu kadının bu geceyi hapiste geçirecek olması. Şu an bu beni o kadar mutlu ediyor ki başka hiçbir şey umurumda değil. Keşke annem de sen de bunu birazcık anlasanız. Keşke.